Kova burcu haftalık bakımına hoş geldin. Evet, bir bakalım neler e, görünüyor. Daha doğrusu şekillere bir bakalım, kahve falından çıkacak. Bunlar ne anlama gelebilir senin için? Kaldıralım. Bir bakalım. Şimdi elini öyle bir yere uzatmışsın ki orada da bir kuş, böyle zil şeklinde bir kuş, değişik bir fener şeklinde bir kuş gelmiş. Bu seni aydınlatacak, zihnen berraklaştıracak bir şey. Aradığına bağlı. Yani zihin biraz bulutluysa, kalp biraz sisliyse ve artık berrak bir şekil istiyorsan kendinde, yani kuşun gelip de üstünde fener taşıması belki manevi, belki duygusal çaplı, belki de tamamıyla maddi çaplı berraklaşma. E bu borçları kolay ödeme olabilir, borçların bir kısmını ödeme olabilir, borçsa. Başka bir durumsa onun için yardım, destek olabilir. Kalben duygusal bir takım sıkıntılar geçiriyorsan, stres yani her şeyin başında, e, sağlıksal sıkıntıların başında stres baş faktörü çekiyor. Ve bunu bertaraf edilmesi gerekiyor. Onunla ilgili bir, yani o stresi önleyecek bir şey. Yani senin stresinin kaynağı ne? İşte şu kişinin iletişim kuramamak mesela. Şu kişinin kalbini kırması ya da cebinden para çıkması ya da sağlıksal. İşte bunlarla alakalı e, bazı süreçlere elini uzatmışsın. Yani bu el uzatması ne? Artık sorunu görmezden gelmiyorsun. Sorunlarından yüzleşiyorsun. Böyle halı altına süpürülen bir şey yok canım benim. Halı altına süpürülen bir şey yok. Ve bu yüzden dolayı da artık değişip dönüştürme var. Bak, o kuş muhabbet demek, konuşmak demek.
Kendine belki bir dakika canım. Evet, eleştirel bir yaklaşımdan bahsedecektim. Bir odaklasın da. Heh. Kendine artık eleştirel bir bakış açısıyla bakabileceksin. İğneyi de çuvaldızı da kendine batırıp o şekilde hayatındaki insanlara la iletişimine, muhabbetine, ortamlarına devam edeceksin. Yine kuşun gerçek anlamı haber mesela. Anlatabildik mi? Böyle. Evet. Evet. Şimdi şu tarafa bir bakayım da can. Şuradan inceden inceden bir tilki yaklaşıyor. Görmedim değil. Tilki yaklaşıyor. Bak kuyruğuna falan. Kürkçü dükkanına dönmek isteyebilir. Ex partner, ex bilmem ne. Dikkatli ol. Tilki pek güven vermez kahve falında. Tilki hiçbir yerde sadece kurnazlığıyla bilinir. Tabii ki bazı çıkış yerlerine göre mesela. Sen bu tilkinin üstünde oturuyor olarak çıksan farklıydı. Ama tilki burada. Bak sen şuradaki evin içerisindesin, oraya doğru yaklaşıyor. Ama senin de o tilkiye e, göre geliştirdiğin bir şey var. Bak evin şu taraf çatısı başka bir hayvan gibi. Bu tilki direkt sizinle muhabbet kuramaz, iletişim kuramaz. Bir set koymuşsun. Yani şu anın enerjisinde diyorsun ki kolay kolay haneme, cebime, kalbime giremeyecek şeyler var. Yani kolay kolay almazsın hayatına. Veya bir şeyden çok çabuk etkilenip de hemen şunu satın alayım demezsin gibi. Yani bunlar düşündürücü. Bunlar hayatınızın hem şahsi bölümleri için hem diğer bölümleri için anlam taşıyor. Kim ne niyetle dinliyorsa ona göre bir bayan, etekli elbiseli bir bayan, o bu taraftan gelmiş. Burada erkek enerji bu taraftan gelmiş. Eski bir alışkanlığından kurtulabilirsin. Bir bayan her zaman bolluk, bereketi, doğurganlığı simgeler. E kaldı ki elinde narı var. Boş gelmemiş. Birinden bir hediye, bir şey bekliyor olabilirsin. En azından hani şu konuşmayı yapsın da kardeşim içimizde rahatlasın, dışımızda. Sen de bir erilden bekliyorsundur. O da bir dişilden gibi gibi. Böyle, böyle bir şey ama yokuş yukarı tırmanma devam ediyor. Demek ki zorluk, zorluktan sonra, sonra da kolaylıklar gelir inşallah.
Evet. Burada bunları görebildik. Bu görüntülere bu yorumu yapabildik. Peki şimdi alt tabağımıza bakıyorum. Bu arada acayip sol elim kaşınıyor. Bu demek ki para gidecek. Kesinlikle böyle oluyor. Evet, aksın gitsin. Bakalım. Bir şeylerin arkasından koşturuyorsun ama senin için artık pek bir önemi kalmadığı için öylece bırakacak olabilirsin. Yani bir şey bittiyse bitmiştir. Daha ardın arkasını kollamanın, kovalamanın mantığı yok. Bak, dört rakamları, aşk üçgeni, ayrılık belki, belki bitmiş bir olay. Sen halen arkasından böyle bir koşturmaca peşindesin falan. Biten bitmiştir. Belki bir şeylerin bitmiş olduğunu kabullenmek. Bu bir yenilgi de olabilir. Bunu kabul etmek başka bir evreye rahat geçebileceğini söyler ki burada bak daha yapılacak çok işim var yani. Sen tek oraya kafa yoramazsın. Kendi hayatına, hayatında, kendi yolunda yürüme cesareti göstermelisin canım. Evet. Bakımınızı yaptık. Haftanız güzel, mutlu, keyifli, bolluk, bereket içinde geçsin inşallah. Hoşça kalın.